Herkese merhaba. Bugün Karaca Quick and Safe'de darı pişireceğiz. Darı, mısır. Ee, şöyle göstereyim. beş küçük darı koydum. Ee, bu kullanacağım düdüklü dört litrelik olanı. Bana şu anda yeterli geldi. Kapağını kapatıp başlıyoruz. Evet, kapağını kapattım. Kilit sistemi tam yerine oturdu. Buna dikkat edin lütfen. Programı şöyle program bire getirdim. Ve ocağımı açıp başlıyorum. Tenceremizin altını açtık. Şimdi burada yavaş yavaş basınç oluşmaya başlayacak. Basınç oluştukça şuradaki yeşil renk ortaya çıkacak. Yeşil renk ortaya çıktığında altını kısacağız. Şimdilik yeşil rengi bekliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere yeşil kısım görünür oldu. Bu demek oluyor ki şu anda içeride kaynama noktasında kaynıyor mısırlarımız, darılarımız. Şimdi altını kısıp dakikamızı tutuyoruz. Altını kıstım. Ee, kullanma kılavuzunda mısır için dokuz on iki dakika pişme süresi veriyor. Ben on dakika tutmayı düşünüyorum. Şöyle göstereyim kullanma kılavuzunu da. Mısır dokuz on iki dakika. Şu anda saat bakalım. Şu anda saat dokuz otuz yedi. kırk yedide kapatıyoruz. Evet, tam on dakika oldu. Artık ocağımızı kapatıyoruz. Ocağımı kapattım. Artık içindeki fazla basınç dışarı doğru şöyle şu free noktasından yavaş yavaş çıkıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hafif bir oradan basınç çıkıyor şu anda. O basınç tamamen çıkınca şuradaki yeşil bölge içe doğru çöküp kaybolacak. Yeşil bölge görünmez olduğunda içindeki basınç bitti demektir. O zaman kapağını açabileceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yeşil kısım tamamen aşağı indi. Basınç da sesi bitti en azından. İçindeki basıncın da bittiğini umuyorum. Fakat yine de e, kapağını açmadan önce bu adım çok önemli buluyorum bu adımı. Şuradaki program bir yazan yere getirmiştik ya kapağını. Onu tekrar şu free yazan yere doğru götürüyoruz ki içinde başka bir basınç kaldıysa o da tamamen çıksın. Bakın yine de içinde minik de olsa bir basınç kalmış. Çıkıyor duman. Yavaş yavaş götürüyoruz o tarafa doğru. Götürdüm. Şu anda tamamen free yazan yerde ve hiçbir basınç yok içinde. Eğer varsa bekliyoruz çıkmasını. Ama şu anda yok. Artık açabiliriz. Varsa içindeki basınç tamamen bittiğinde sesinden de anlarsınız. Sessizleştiğinde kapağı açabilirsiniz. Evet, darılar çok güzel pişmiş. Kontrol ettiğimde de çok beğendim. Deneyeceklere afiyet şifa olsun.